Merhaba, şimdi diyeceksin bu mizahı kim yapıyor, söyleyeyim mi? Şu bu biz sen değil tabii ki ben, yok lan bu kim? Buna ne derler?
Eşek.
Neyse, şimdiden uyarıyorum. Bu video cıvık sıçmanıza, katı sıçmanıza neden olabilir.
Mal Yandex, öyle Deadpool denir mi hiç, böyle denir, Deadpool.
Amına kodumunun. Ne diyorsun sen yarram kafası?
Deadpool kimdir?
Oo. Bu gece büyük otuz bir var.
otuz bir çekmekten eli nasır toplamış, yüzüne kezzap dökülmüş, sikmediği Marvel kahramanı kalmamış bir anti kahramandır kendisi. Bu arada filmde kanser olmasının sebebi, çünkü ile çok oynamış bu yüzden.
You could be trying to kill you. What? Yeah, because testicular cancer is the most common form of cancer in men aged between fifteen and thirty-five. It's time to fight back.
Oh, oh merhaba. Ama şununla kafiyeli biri. Şöyle diyeyim, bacaklarının arasında balya balya takım var adamın. Neyse.